Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusu var. Türk oldu ve karizmatik oyuncu Instagram hesabında müteşem paylaşım yaptı. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video da sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalıma izlemeden kalın. Mutlu kalın.